Herkese selamlar değerli dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video daha karşınızdayım. Ee, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra herkese açık bir şekilde şu anda bu ekranda tahmin vereceğim. Ee, demişler ki kral öldü. E, şimdi desinler ki kral geri döndü arkadaşlar. Ee, evet biliyorum, hani bazı e, söylemlerim olsun, bazı e, nasıl diyeyim iddialarım olsun. Ha, şunu da söyleyeyim, iddiaya evet e, bazı konularda çok iddialı davranıyorum. Fakat e, bunun karşılığında kuponlarımız tutuyor arkadaşlar. Yani o şekilde bir sıkıntım yok. Sadece bazı arkadaşlar e, söylemlerimden dolayı e, takipten çıktığını fark ettim. E, söylemlerimden dolayı bazı insanların gözünde kötü e, olarak göründüğüme e, göründüğümü fark ettim. Ve bunun üzerine arkadaşlar artık herkese açık bir şekilde eski günlerde olduğu gibi. Hani millet olarak zaten hep eski günleri özlüyoruz. E, hep diyoruz ki ulan nerede o eski günler? E, en azından dedim ben olsun geri döneyim. E, artık değerli dostlar uzun bir süre e, hatta şöyle yapmayı planlıyorum. E, isteyenler üye olsun. E, hani bizim yine bir WhatsApp grubumuz var. E, mevzu e, o değil. E, isteyenler üye olur, isteyenler olmaz arkadaşlar. Kimseyi hani e, üye ol diye ısrar etmemeyi artık tercih edeceğim. E, umarım hayırlısı olur. E, sizler de bu videonun e, böyle videoların, yani herkese açık bir şekilde buradan tahmin vermemi istiyorsanız videoyu şu andan itibaren arkadaşlar herkes beğensin. Beğeni butonunu kırın arkadaşlar, tekmeleyin. E, sizlerden rica ediyorum çünkü gerçekten bu desteğe ihtiyacım var. Yani buradan herkese açık bir şekilde her gün sizlere kupon vermemi istiyorsanız e, ücretsiz bir şekilde sadece buradan e, istiyorsanız beğenmeyi ve kanalıma da hala abone olmadıysanız arkadaşlar abone ol yazıyorsa aşağıda butonda ab- oraya da tıklamayı, abone olmayı da lütfen ama lütfen unutmayalım. Bunlar tamamen ücretsiz şeyler arkadaşlar. Videoyu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız bir saniyenizi bile almaz. O yüzden sizlerden rica ediyorum videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bugün e, Bursa tahminlerini herkese açık bir şekilde buradan vereceğiz. E, hayırlısı olur inşallah. Çünkü gerçekten e, sonrasında fark ettim. E, mübarek Ramazan ayında e, zaten e, hani düşünüyordum yani diyordum ki yani artık YouTube'dan herkese açık tahmin verme zamanı geldi. Çünkü e, baktığımız zaman da gerçekten ortalık çok boş adam dolmuş. Şimdi onu da söylemeden olmaz. E, bakıyorum YouTube'da her önüne gelen tahminci olmuş, her önüne gelen yorumcu olmuş. Yani e, yorumcu arkadaşlar, e, o iş öyle olmuyor ya. Yani e, her önüne gelen böyle e, video çekip kupon vereyim de izlensin, takipçim olsun falan, o iş öyle olmuyor. Artık kral geri döndü. Haberiniz olsun.
Bütün tahmincilere buradan e, geçmiş olsun diyorum artık. Değerli dostlar, videoyu da beğendiyseniz, kanalda abone olduysanız ve aşağıya da güzel bir yorum yapmanızı sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Değerli abilerim, değerli küçüklerim, e, yaşıtlarım, sizlerden rica ediyorum. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun ve aşağıya en azından hani bir teşekkürler bile yazsanız inanın bana ben çok mutlu oluyorum. Yani birinden bir teşekkürler yorumu veyahut da bol şanslar veya ne bileyim e, artık size kalmış yorum yapmak. Nasıl bir yorum yaparsanız e, onu bilemiyorum. Yani yorum bildirimi geldiği zaman ben çok mutlu olan bir insanım. O yüzden rica ediyorum aşağıda yorum yapmayı unutmayın. Öyleyse hemen tahminlerimize geçelim. Vallahi özlemişim yani herkese tahmin vermeyi, böyle herkese açık bir şekilde tahmin paylaşmayı. Şimdi değerli dostlar, bugün günlerden dediğimiz gibi on sekiz Mart Pazartesi, haftanın da başındayız. Tüm emekçi, çalışan, e, alın teri için çalışan, kazanan herkese hayırlı işler diliyorum. E, Allah hepimize bol bereketli bir hafta nasip etsin. Sağlıklı, huzurlu ve bereketli bir hafta diliyorum. Şimdi değerli dostlar, Bursa'da birinci koşudan e, başlıyor birinci altılı ganyan. E, toplam on koşu var. E, ve ben on koşuda sizlere burada vereceğim. Herkes açık bir şekilde tahmin sunacağım. E, birinci koşu maiden yarış. üç yaşlı İngilizler bin iki yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam e, yedi safkan önereceğim. yedi safkandan ilk şans vereceğim isim iki numaralı Alan Wolf isimli safkan oldu. Özcan Yıldırım dersindeki Alan Wolf ilk yarışında Kocaeli'de, e, Kocaeli'nde koşmuştu ve yakın ara bir üçüncülük yapmıştı arkadaşlar. Ben ilk yarışında çok beğendim safkanı ve gelecek vaat eden bir safkan ki ekürisi de zaten Mehmet Sarp ekürisi. E, babası Victory Kalop, e, gayet iyi de bir orijine sahip. Alan Wolf e, bugün için Maiden'a veda etmeye en yakın gördüğüm safkan. İkinci şans vereceğim isim ise dört numaralı Hellboy isimli safkan. Selim İpek'le izleyeceğiz ki Selim İpek zaten bu safkana daha önce de bindi. En son startında on sekiz lira ganyanla çok yakın ara bir dördüncülüğe imza attılar beraber. Ee, Selim İpek'le Hellboy son yarışında birinci ile aralarında e, bir buçuk boy, iki boy fark vardı. Yani siz düşünün dördüncü olmasına rağmen. O yüzden Hellboy'un ben son yarışında yine Bursa'da yaptığı dördüncülüğünden çok etkilendim ve bu mesafede Selim İpek'le e, Elon Wolf'un hatasını beklerler diyorum arkadaşlar. E, hatasını bekleyip yarışı kazanabilir. Üçüncü şans vereceğim isimse bu arada şöyle söyleyeyim, yani iki dört ön planda. Alan Wolf ve Hellboy yazıp e, ilk aya geçebilirsiniz. Fakat at yazmak isteyenler varsa diğer önerdiğim e, safkanlarda şans verebilir.
altı numaralı Winner Devil isimli safkan, Daredevil temsilcisi e, Muhammed Mirbilgin'le izleyeceğiz. Son startında kum pistte yaptığı dördüncülüğü çok güzeldi. E, tabii ki de Daredevil, e, Daredevil temsilcisi e, tabii ki de kuma yatkın olacak e, yavrusu. E, dolayısıyla Winner Devil da e, yarışı kazanıp meydana veda edebilir. yedi numaralı Yaka Storm, Görkem Özçelik dersindeki safkan dördüncü şans vereceğim isim oldu. Yine bu safkanın da son startını ben ölçü almıyorum. Bir önceki startında yaptığı üçüncülüğü çok etkiliydi gerçekten. O yüzden yedi numaralı Yaka Storm'a da Görkem Özçelik dersinde bir çarpı atalım diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra e, sekiz numaralı Yele Dilo isimli safkan Mehmet Kaya ile izleyeceğiz. Mehmet e, Kaya bugün için e, kendi yetiştirici, yetiştirici olduğu, ailesinin yetiştirici olduğu safkana biniyor. E, dolayısıyla antrenörü de kendilerinden Emine Kaya antrenörünü yapıyor bu safkanın. Yele Dilo isimli safkanın. E, ben Mehmet Kaya'da bu safkanın tatlı bir sürprize imza atmasını bekliyorum. Beşinci şans vereceğim isim oldu. E, altıncı şans vereceğim isim ise dokuz numaralı Lady Hawk isimli safkan. Halil Altın'la izleyeceğiz. E, güzel bir safkan. Yani bir türlü meydana veda edemeyen safkanlardan. Yani son altı yarışına bakıldığı zaman bir tek birincilik eksik zaten. Bir tek birinci olamamış. İkinci, üçüncü, dördüncülük maşallahı var. dokuz numaralı Lady Hawk da bugün için kazanıp meydana veda edebilir artık. Geç kalınmış bir veda. Ee, son olarak da arkadaşlar yedinci ve son şans vereceğim isim on iki numaralı The Masal isimli safkan. Aprantisi Eren Kadirler ilerisindeki The Masal'ı da mutlaka yazmamız gerekiyor. İlk ayaktan ciddi bir sürpriz veya tatlı bir sürpriz görebiliriz. on iki numaralı The Masal isimli safkandan son yarışını yaptığı dördüncülüğü kum pistteydi ve ilk defa kum piste çıkmıştı safkan yarış hayatı boyunca ve gayet de etkili koşmuştu. Dolayısıyla The Masal'ı da mutlaka yazmamız gerekir. iki dört ön planda, daha sonra at yazmak isteyenler, yeri olanlar altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki şeklinde Bursa'da ilk ayağı geçtik arkadaşlar. İkinci ayağa geçmiş bulunmaktayız. İkinci koşudayız. Şartlı beş, üç yaşlı İngilizler iki bin metre mesafe kum pistte koşacaklar. Burada sizlere alternatif bir banko adayım var arkadaşlar. Onu önermek istiyorum. Yani burada biraz risk alınır e, ama e, alternatif banko adayıma güveniyorum. Bu isim e, start numarası da e, kendi numarasıyla bir olan bir numaralı Hegel isimli safkan. Son yarışında e, bin dört yüz metre mesafede çok yakın ara bir ikinciliğe imza attı. Zaten Hegel'i ben çok e, beğeniyorum. Fakat şunu fark ediyorum. E, artık bu T J K tarafından mı yoksa biz yarışseverler mi bu atı göremiyoruz? Hegel'in son yarışlarında yaptığı dereceleri şöyle bakarsak kısa vade sekiz ikinci, grup üç üçüncü, kısa vade yedi ikinci, kısa vade altı ikinci. Yani bu at son dört yarışında e, kısa vade ve grup yarışlarda derece yapmış bir safkan. Ve bu safkan daha e, henüz e, üç yaşında bir safkandan bahsediyoruz. Yani daha yeni e, ayak bastı neredeyse. Yani bu sene çıkan taylardan. Dolayısıyla ben Hegel'in e, kum pistin çok iyi bir safkan olacağını düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda dörtlü dönemine döndüğü zaman. Fakat ben bugün için Hegel'in kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve sizlere de bir numaralı Hegel'in e, Nevzat Avcı dersinde, Nevzat, Nevzat da çok iyi bir durumda şu ara. İyi bir formda yakaladı. E, yedi günlük bir arası var. Daha en son yedi gün önce koştu ve çok güzel bir ikinciliğe imza attı. Dolayısıyla Hegel bu yarışı bence kazanacaktır. Fakat risk almak istemeyenlere dört numaralı Kar Corsaro isimli safkanı önerebilirim. Akın Sözen'le son yarışlarında e, favoriydi zaten A G F'de yüzde altmış civarındaydı ve kazandılar. E, çok da zorlanmadılar. E, fakat ne, ne de olsa bu safkan Kar, e, Corsar, e, Corsaro Hegel'den tecrübe anlamıyla daha geride. O yüzden yanlarına bir de iki numaralı Kandıra Bey'ini ben yazmak isterim arkadaşlar. Tolga Yıldız dersindeki Kandıra Bey'de mutlaka şans verilmeli. Çünkü Tolga Yıldız dersinde Kandıra Bey daha önce bu mesafede yarış bile kazandılar. O yüzden ihmal etmemek lazım. Hegel'in sadece eksik olduğu konu mesafe. Bu yarışta bu yüzden biraz geri planda durabilir ama Hegel daha önce, bundan bir yarış önce, bir saniye. Evet. İzmir'de grup üçte çok yakınlara bir üçüncülüğe imza attı. bin dokuz yüz metre mesafede ve pist bugün için kum ve mesafe iki bin. Yani ben Hegel'in kısa mesafe yaptığı gibi uzunu da yapacağını düşünüyorum ve alternatif bank olarak bir numaralı Hegel'i öneriyorum arkadaşlar. Rakip arayanlar için de veya da e, veya riske atmamak isteyenler iki numaralı Kandıra Bey ve dört numaralı Corsaro'yu da yanına ekleyebilir. Toplam üç at, e, bir, iki, dört şeklinde geçiyoruz Bursa'da. Birinci altının üçüncü ayağına şartlı beş dişleri izleyeceğiz. dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre mesafe kum pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam e, ilk banko adayımı önermek istiyorum. Günün en sağlam ilk kalesi beş numaralı God of Love. Good of Love Nevzat Avcı ile izleyeceğiz. Son yarışında ben bu safkanı zaten tek atmıştım. E, o gün için fazla güvenilmemişti safkan. yüzde kırk A G F ile koşuyordu ve kazanmayı bildi. E, Nevzat Avcı bu safkanla ben e, iyi bir uyum sağlayacağını düşünüyorum. Nevzat Avcı bu safkanla iyi bir e, yarış yapıyor. İyi yarışlar yapıyor. E, Good of Love e, bugün içinde Nevzat Avcı'yla kolay bir grup bulmuş bana göre. E, yani çok da lafa gerek yok. Çok uzatmaya gerek yok. E, Good of Love beş numaralı safkan Nevzat Avcı'yla bir kez daha kazanacaktır diyorum ben. Sizlere de günün en sağlam banko adayı olarak öneriyorum. Ve geçiyoruz arkadaşlar birinci altının Bursa'da dördüncü ayağı olan Maiden yarışa. üç yaşlı İngilizler bin iki yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere burada yine bir alternatif banko önereceğim. Fakat bir de rakibini önereceğim. Rakip yazmak isteyenler için. E, alternatif banko adayım on bir numaralı Rodop Güzeli. Rodop Güzeli son yarışında Antalya'da çok yakın ara bir ikinciliğe imza attı. Ve ilk defa bugün için e, Düzeltiyorum. İlk yarışında e, Bursa'da start almış bir safkan ve dördüncülük yapmıştı o gün Rodop Güzeli. Daha sonra Antalya'ya gitti. Son yarışında da çok güzel bir form durumu yakaladı ve bugün için de üzerinde Özcan Yıldırım'ı izliyoruz. Start numarası da kendi numarası on birden start alacak. Rodop Güzeli bugün için e, kazanması için hiçbir sebep, hiçbir engel yok. Sevdiği piste, yarış hayatına ilk başladığı piste geri dönmüş e, ve mükemmel bir form durumu var. Bugün için Rodop Güzeli'ni sonlarda tutarak gelip Özcan Yıldırım'la çok kolay bir şekilde kazanırken görebiliriz. O yüzden sizlere de on bir numara Rodop Güzeli'ni alternatif bank olarak öneriyorum değerli dostlar. Rakip arıyorsanız, eğer diyorsanız ki ben on bir numara güvenmiyorum, yol geldi, Antalya'dan geldi, yoruldu, işte ne bileyim kafanızda türlü türlü sebepler oluşuyorsa ilk defa start alacak olan on iki numaralı True Angel isimli safkanı burada rakip arayanlara öneriyorum arkadaşlar. Ee, baba tarafı çok kuvvetli bir e, orijine sahip. Tam bir kabakum e, atı True Angel orijine bakılırsa. Tugay Alıcı idaresinde bugün için sahaya çıkıyor. İlk defa start alacak. Zaten bilirsiniz az çok. E, Kurtel Ekürüsü'nün atlarını Bursa'da yarış hayatına başlatırlar. Ve üzerinde genelde Tugay Alıcı olur. Tugay Alıcı e, güzel bir e, kardeşimiz. Atları çok iyi binen, benim beğendiğim bir kişiliğe sahip. E, True Angel'dan Ekürü'nün beklentisi çok büyük. Yani Kurtel Ekürüsü'nün e, True Angel'a güveni tam. Yani e, öyle duyumlar alıyoruz. E, True Angel bugün için yarış hayatına kazanarak başlayabilir. Hatta e, Rodop Güzeli e, iyi koşsa bile True Angel e, koşuyu kazanabilir. Yani bu iki safkanın dışına çıkacağını pek düşünmüyorum. Ama ön planda on bir numaralı safkan Rodop Güzeli'ni alternatif bank öneriyorum. İlk defa koşacak olduğu için e, on iki numaralı safkanı da e, bir tık geride tutuyorum Rodop Güzeli'nden. True Angel'a da e, mutlaka şans verilmeli e, diye düşünüyorum arkadaşlar. on bir ve on iki şeklinde geçtik Bursa'da. E, birinci altılı ganyanın beşinci ayağına, ikinci altılı ganyanın da ilk ayağındayız. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin üç yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam yedi safkan önereceğim. Yine tatlı bir sürpriz çıkarmaya çalışacağız bu koşudan. bin üç yüz metre mesafe kum pist, handikap on beş, üç yaşlı İngilizler koşacak. Ee, bir numaralı Last Whisper isimli safkan Nevzat Avcı ile koşuyu kazanmaya yakın görüyorum. İkinci şans vereceğim isim üç numaralı Musklet. E, Halit Gökçe dersinde koşacak. E, bu safkanın da son yarışını ben çok beğendim. E, gayet iyi bir performansı var. Daha sonra üçüncü şans vereceğim isim dört numaralı Mega Power isimli safkan. Her ne kadar son yarışlarında altıncı. beşinci yapsa da bu grupta e, söz sahibi olabilir. Mertcan Çelik dersindeki dört numaralı Mega Power'da e, mutlaka şans verilmeli. Dördüncü şans vereceğim isim beş numaralı Capo. Özcan Yıldırım dersinde izleyeceğiz. Son dört yarışı E, harika gerçekten. E, o yüzden bugün içinde yine bu form durumunu e, ben e, ilerleteceğini düşünüyorum Capo'nun. Güzel bir yarış yapacaktır. E, beşinci şans vereceğim isim altı numaralı Peliglot isimli safkan. Mahmut Turan'la izleyeceğiz. E, güzel bir yarış yapmasını bekliyorum. Son iki ikinciliğinden sonra bugün için birinciliğe uzanabilir. altı numaralı Peliglot'ta e, mutlaka şans verilmeli. altıncı şans vereceğim isim ise Halil Kaplan'la yedi numaralı King Robero isimli safkan oldu. Son yarışından bir önceki yarışını kazandı. Bugün için de e, bir birinciliğe daha hanesine yazdırabilir. E, mesafeyi seviyor e, bu mesafeyi. Son olarak da sekiz numaralı Rockhampton isimli safkan Ali Yıldız'la izleyeceğiz. Rockhampton'dan da bugün için bir galibiyet, bir birincilik izleyebiliriz. E, yedinci ve son şans vereceğim isim oldu. sekiz numaralı Rockhampton'dan da güzel bir sürpriz gelebilir arkadaşlar. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde toplam yedi safkan yazarak geçiyoruz. Bursa'da birinci altılı ganyanın son ayağına, ikinci altılı ganyanın ise ikinci ayağına geçmiş bulunmaktayız. Sizlere burada günün en sağlam ikinci kalesini, bankosunu önermek istiyorum. Yani bu safkan e, tam bir grup atı. Onu bir kere söyleyeyim. Grup kısa vade her türlü performansı sergiliyor. Geçen yaz döneminde Bursa'da e, yine çim pist yarışı vardı ve kazanmıştı. Kim bu isim? on bir numaralı Kaşmir Tay. Akın Sözen'le izleyeceğimiz Kaşmir Tay benim için bugün bu koşuyu çok kolay bir şekilde kazanacaktır. Son yarışında İstanbul'da e, güzel bir beşinciye imza attı. Neden güzel bir beşinci, e, beşinciliğe imza attı diyorum? Çünkü at e, uzun bir aradan döndü. En son yani son iki yarışını daha yeni yeni koştu. Sondan bir önceki yarış uzun bir süreden sonra start almıştı. Yaklaşık e, hemen hemen bir üç dört ayardan sonra koşmuş ve İzmir'de kısa vade sekizde beşinciliğe imza atmıştı. Daha sonra İstanbul'da yine beşincilik yaptı. Bugün için tam aradığı uygun grubu bulduğunu düşünüyorum. Mesafesiyle, grubuyla, rakipleriyle ben bugün için Kaşmirtay'ı e, çok rahat bir şekilde fotoyu önde geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, kalite, kumaş Kaşmirtay'da bugün için Kaşmirtay çok kolay bir şekilde e, benim nezdimde en azından çok kolay bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Ve on bir numaralı Kaşmirtay'ı günün en sağlam ikinci banko adayı olarak öneriyorum. Ve bu şekilde Bursa'da birinci altılı gayrı noktalamış bulunmaktayız arkadaşlar. Birinci altılı için herkese bol şanslar. Ee, devam ediyoruz. Bursa'da ikinci altılı gayrının üçüncü ayağına geçmiş bulunmaktayız. Handikap on yedi, dört ve yukarı İngilizler iki bin metre mesafe kum pistte koşacaklar. Sizlere burada ben e, toplam iki safkan önermek istiyorum. Bir saniye.
Evet. E, bu iki isim form durumu yüksek ve bu gruptan e, form durumu itibariyle yüksek durumdalar. E, gerek tecrübe açısından da handikap puan açısından da. dört numara Run for Happiness isimli safkan Özcan Yıldırım'la son yarışında e, galibiyetle ayrılmıştı. E, o gün için düzeltiyorum. Son yarışında Erhan Akkaya vardı ve otuz iki lira ganyanla Run for Happiness eski günlerine dönüş yaptı. Sert bir giriş yaptı ama bir anda dönüş yaptı. Çok e, iyi bir yarış yaptı. Bugün için de bu form durumuyla üzerine de bugün için Özcan Yıldırım gibi bir jokey binmiş. E, çok kolay bir şekilde kazanmasını yine bilebilir. Rakip olarak beş numaralı Max Bueno isimli safkan son yarışında e, yine çok e, iyi bir ikinciliğe imza attı. Hatta şöyle söyleyeyim. E, o gün için bu iki safkan da yine beraber koştular arkadaşlar. E, Run for Happiness burun farkıyla birinci oldu. Max Bueno burun farkıyla ikinci oldu. Bugün için bakalım Max Bueno Run for Happiness'tan e, intikamını alabilecek mi? Bakalım. Run for Happiness mı kazanacak, Max Bueno mu kazanacak? En sonki e, galibiyet Run for Happiness'a ait. Bakalım bugün için e, şimdi aklıma gelmiyor, dilimin ucunda ama e, rövanşı, evet rövanşı Max Bueno bakalım alabilecek mi rakibinden? dört beş bakalım izleyip göreceğiz. Bu iki safkanın dışına çıkmasını beklemiyorum. dört veya beş numaralı safkandan birisi yarışı kazanacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz, geçiyoruz Bursa'da ikinci altılı ganyanın e, bir saniye. E, arkadaşlar bir hata yaptım. Evet, hemen geri dönmem lazım. Hemen geri döndüm. Şimdi değerli dostlar, e, bir karışıklık oldu. Önümde bir kağıt var. E, bu ayağa biz toplam yedi safkan yazacağız arkadaşlar. dört beş evet ön planda. Fakat rakipleri de var. Hemen düzelteyim. bir numaralı King Arel, iki numaralı Mittelmere, üç numaralı Overty, altı numaralı Atom Cemil ve yedi numaralı Kamufle. birden yediye kadar, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dört, beş ön planda, daha sonra bir, iki, üç, altı, yedi numaralı safkanları burada yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Ee, önümdeki kağıtlarda bir karışıklık olmuş. Ee, buraya dört beş değil bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi geçeceğiz. Ee, çok özür diliyorum sizlerden. Ee, dört beş tabii ki de yine e, dediğimiz gibi ön planda, fakat rakipleri bir, iki, üç, altı, yedi. Burayı toplam yedi safkanla geçiyoruz arkadaşlar. Geçtik şimdi e, Bursa'da ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına. E, kısa vade yedi. E, dört ve yukarı İngilizler bin iki yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere burada dört beş numara safkanları önereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi doğruyu bulduk. İki safkanla buraya geçeceğiz. dört numara Lord of Yıldızer Nevzat Avcı'yla.
beş numaralı Prince of Danger Kadir Tokoçoğlu idaresinde. dört beş Lord of Yıldızlar'ın son yarışında yaptığı üçüncülüğü harika. Prince of Danger'ın da son yarışında yaptığı ikinciliği harika. Bu iki safkandan birisinden birincilik bekliyoruz bu koşuda. dört beş. Zaten e, startları da hemen yan yana. E, beş dörtten çıkıyor, dört beşten çıkıyor. Lord of Yıldızer mi, Prince of Danger mı? Bunu izleyip göreceğiz. dört beş şeklinde geçtik Bursa'da tabela ayağına. beşinci ayaktayız arkadaşlar. İkinci altılının beşinci ayağındayız. Tabela ayağındayız. Maiden üç yaşlı İngilizler bin iki yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam iki safkan önereceğim. Bu iki safkandan ilki son yarışında ikincilik yapan dokuz numaralı Soli isimli safkan. Mertcan Çelik'le yine izleyeceğiz. Son yarışında da e, Akın Sözen vardı bu safkanın. Son yarışında çok güzel bir ikinciliğe imza attılar. Soli son yarışını boyun farkıyla geride ikincilik yaparak tamamladı. E, ve kum, kaba kumu çok seviyor gerçekten. Safkan yarış hayatı boyunca üç defa kaba kuma çıktı ve arkadaşlar üçünde de ikincilik yaptı. Girip bakabilirsiniz. Soli yarış hayatı boyunca üç defa kaba kuma çıkıyor ve üçünde de ikincilik yapıyor. Bakalım bugün için yarışı kazanabilecek mi? İkinci ve son şans vereceğim isimse rakibi on numaralı Dance Mulier isimli safkan arkadaşlar. E, Darkness Mulier diye okunuyor zannedersem. Akın Sözen'le izleyeceğiz. Son yarışında Bursa'da e, çok güzel bir ikinciliğe imza atmıştı. Bugün için Darkness e, Mulier isimli safkandan da yine bir galibiyet bekleyebiliriz. dokuz on şeklinde iki safkanla geçtik Bursa'da ikinci altılı ganyanın son ayağına, gününde onuncu ve son koşudayız, son koşusundayız arkadaşlar. Handikap on dört dişleri izleyeceğiz. dört yaşlı Araplar bin dört yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere burada yine bir alternatif banko önereceğim fakat rakibi de önereceğim. Ee, yani toplamda iki safkan yazacağız. Alternatif banko adayı Mehmet Kaya dersindeki üç numaralı Suzi İmren. Can Kardeşler temsilcisi Antalya'dan geliyor Bursa'ya. Antalya'da son yarışında gayet iyi bir üçüncülüğe imza attı. E, bugün için de yine Bursa'da, e, Bursa'da bu arada bu safkan ilk defa ayak basacak. Daha önce hiç Bursa'da start almadı. E, bugün için ilk defa Bursa'da start alacak olan Suzi İmren üç numaralı safkandan bir galibiyet bekliyorum. Rakip arayanlar için bir numaralı Kızçem İpek. Mertcan Çelik dersindeki safkan Kızçem İpek de son yarışından bir önceki yarışta Mertcan Çelik'le start almıştı yine ve harika bir üçüncülüğe imza atmışlardı. Zaten e, çoğu zaman da Mertcan Çelik kardeşimiz bu safkana biniyor. E, mesafeyi seviyor safkan, bu kısa mesafeyi seviyor. Daha önce Mertcan Çelik'le Bursa'da bin iki yüzde galibiyetleri var yakın bir arada. Yakın bir zamanda e, ve bugün içinde ben Kızçem İpek'in uygun bir grup bulduğunu düşünüyorum ve koşuyu kazanabileceği e, aşikar, aşikar arkadaşlar, koşu, koşuyu kazanabilir. E, üç bir şeklinde Bursa'da onuncu ve son koşuda kapatmış bulunmaktayız. İkinci altılı ganyanın son ayağını bu şekilde kapatmış bulunuyoruz. Herkese bol şanslar. Beni özellikle buraya kadar, yani videonun sonuna kadar dinleyenler lütfen yorumlara videoyu sonuna kadar dinledim yazabilir mi? Sayımızı bilelim. Bakalım videoyu kaç kişi sonuna kadar dinlemiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra e, herkes açık bir tahmin yayını, yayınladık.
E, suçlu lisan desek affola. Bazı hatalarımız olmuştur. Dilimiz sürçmüştür. E, bu yüzden e, affınıza sığınıyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve aşağıdan güzel bir yorum yapmayı unutmazsanız emeğimizin karşılığını bizlere iletmiş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Umarım verdiğim kuponlar sizlere fayda sağlar, e, para kazandırır. İnşallah bütün ümidim bu yönde, bütün emeğim bunun için arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.